Aa, bilgisayarın içindeler. Pisicik. Biz de birileri tarafından kontrol edilen bir bilgisayar tarafından yapılmış bir programın içinde olabilir miyiz? Hello, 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 hello pisiciklerim. Merhabalar. <laughs> Bir Gaffur'la tepki videosuna hoş geldin pisicik. Bugün inanılmaz dijital sirke pati atıyoruz. Bu sirk neresi? Önce oyuncak fabrikasına pati attık. Oradan Garten of Banban anaokuluna pati attık. Şimdi de e, garip, gizemli bir sirke pati atıyoruz. Sirke derken elmalı sirke, limonlu sirke. Hayır, böyle şaka yapmayacağım. Haydi başlayalım. İnanılmaz dijital sirk. Woo.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım.
K.
Öyle değil mi baba?
Konuşan ağız.
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman
Önce ilk karakterimizi bir inceleyelim mi pisicikler? Konuşan bir ağız var burada. Ağzın içinde iki tane göz var. <laughs> Ee, buna ne diyelim biz? Ağız adam diyelim mi? Evet, bu bize sirkimizi tanıtacak. Hadi bakalım.
vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingerla, Ragatha, Jax ve de Kaufmo. Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle.
Tamam, şu an karakterleri tanıyoruz.
Güneşten ve aydan daha ötede.
E, hepsi mutlu, neşeli. Derken üzgün biri çıktı sonunda. Biri şaşırıyor. Şükür biri tepki veriyor. Palyaço kılıklı bir abla var burada pisicikler. <laughs> Domino taşı gibi düştüler.
Kane, şuradaki senin N P C'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Ne kadar uzun boylu bir tavşan.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Vay vay.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
İnsan mı? Ha, bu yeni katılmış aralarına pisicik.
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Ablam ne yapıyorsun? Gözünü niye çıkarıyorsun? Ay.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü, en son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
Ben de onu anlamaya geldim abla. Ben V R gözlüğü takmış. Sonra burada kendini bulmuş.
Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak.
Evet, paspas saçlı abla.
Başta hepimiz Yalnızca kafanı
Merhaba sana da. <laughs>
Ne oluyor?
biraz...
Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Ee, küfretmek hariç tabii.
<laughs> Kötü kelimeler söylüyor ama sansürleniyor pisicikler.
Aman tanrım.
K tarafından.
Şey, peki ben nasıl geri döneceğim?
Aa, şey, duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Ne?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Bir birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
O ne, satranç taşı mı lan o?
Adam delirmiş.
Abi bir dakika. Bornoz giymiş satranç taşı var burada pisicikler. <laughs> Şimdi buradakilerin hepsi burada mahsur kalmışlar. Bizim ana karakterde o kız galiba, insan olan yani. En son evinde V R sanal gözlükle pisicikler dururken bir anda kendini burada buluyor. Geri gitmek istiyor lakin geri nasıl gideceğini bilmiyor. Çünkü buradakiler de aynı şekilde bilmiyor.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Adam delirmiş.
Abi şu tavşan çok rahatsız edici. Uzun boylu tavşan.
He.
Ay Vanessa'dan bile daha tehlikeli duruyor.
Aa, tamam, evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Pek öyle değil gibi be abla.
Sen öyle san.
Komedi maskemi kırmışlar.
Aa, kıyamam.
Ee Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Lan!
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim.
Tavşana çok fena kuruldum.
Hadi gidelim. İşte tam karşınızda çadır.
Oo, efektler falan çok iyi.
Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse
<laughs> Ne oldu? Error verdi.
top havuzu, mini golf ve daha fazlası.
<laughs> Yüklendi, veriler yüklendi.
Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Ee, hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil.
Bayağı büyük.
Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme.
Araf! Matrix evreni pisicikler. <laughs>
Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bu...
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözüm hep üstünüzde olabilir.
Oo.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Kane. Adı Kane'miş, K değil, Kane.
Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Anam.
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ne kustu?
Ben hallettim patron.
Midesi bulandı tabii. O kadar hızlı hızlı gitti. Anam nasıl temizliyor lan o?
Niye böylesin ki sen?
Diliyle. Bal dök yala dedikleri bu olsa gerek.
Bekle, bekle.
Pisicik.
Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
<laughs>
E, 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 Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok.
Tavşana çok gıcık oldum.
E, tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
A- ama ben yemin ederim.
Tamam anladık.
Dijital halüsinasyonlar.
Burası dijital bir alem pisicikler. Hiçbir şey gerçek değil. Burada sıkışıp kalan bir insan var.
Şimdi hadi konuyu değiştirelim.
Ve diğerleri. Konuşan ağız, Kane gibi, tavşan gibi.
İsmin mesela.
İsmim mi? Benim ismim... Aa, aman tanrım! Adımı neden hatırlayamıyorum?
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz.
Aa!
Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
İşte bu yeni bir isim bulalım hadi. Ne koyalım?
Adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Palyaçoya benziyor.
Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin?
Ne?
X D C C.
<laughs> X D C C.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Pomni. Aa, no.
Ha? Şey olur. Sanırım
Olur mu?
Çok haklısın Jax.
sadece...
Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Pomni. Evet pisicikler, ana karakterimizin adı kondu.
Ben onu söyleyeli beş dakika oldu.
Sen macera sever misin?
Pom, Pomni.
Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta.
<laughs> Ulan bir yandan acı döşet kremalı pasta.
Seni bana zet.
<laughs>
Aa, aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme
Karakterleri yavaş yavaş ben tanıyorum pisicikler. Kane hareketli, hiç enerjisi bitmeyen, sürekli hiperaktif, sürekli bir hareket, sürekli bir konuşma. Tavşan ucube, kendini bir şey sanıyor, egoist. Hmm, ukala, hafif kötü. Ee, ondan sonracığıma e, bir de paspas saçlı ablamız var.
Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine
O sessiz sakin. Bu da e, soğukkanlı bir ablamız. Hiç böyle sevecen değil. Bu ne ya oğlum ya? Üçgen peynir surat mı diyeyim ben buna? Ne diyeyim? Şu sağ taraftakinden bahsediyorum pisicikler.
de istersen katılmayabilirsin.
Garip bir şey.
Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <laughs>
Glowing.
Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Şöyle ki, Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi
Ve nasıl?
Aa.
dızlayan yaratıklardır.
<laughs> Her şeyi dızlayan yaratıklar.
Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor.
Yani her şeyi kaçırıyorlarmış. Evet, şimdi bu her şeyi kaçıran yaramaz glowingleri topla, toplayacaklarmış pisicikler.
Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Dediğini gram anlamadım.
<laughs> Ben de.
Aa, Kane'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar.
Ah, kendi adına konuş.
<laughs>
Ne dedi? Ana.
Hı?
Aa, parçalara ayırdılar o yaramazlar.
Olamaz, Zooble'ı şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek?
Aa, bekle.
Lan arkadaşını şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek? <laughs> Ya.
Kaufmo'ya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Hmm. Şeytan tavşan.
Benim yıkılmaz şatom.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım. Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış.
Evet, ekip toplanıyor.
Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu. Aynı senin gibi Pomni.
Yo yo, halüsinasyon görmüş. Dijital halüsinasyon.
Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Ama dur.
Çıkış falan yok yani.
Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak?
Ben kaçıracağım şimdi seni tavşancık.
Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Aa, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya.
<laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Hmm.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
Oğlum senden daha komik bir şey mi var lan?
Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı. <sighs> Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledecek.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Komedi maskem yine kırılmış.
Kral başlayacağım senin maskene de şimdi ya. Burada dijitalin içine girmişiz hala maskem diyorsun.
Ah, ah, Gangle, korkuttun beni.
İşte kaldığımız yer burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir...
Hmm.
Aa, bak, odan hazır bile.
Odası hazır. Hepsinin odası var pisicikler. Uyumak zorunda değillermiş bu arada.
Şey, ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım.
Ama isteseler uyuyorlarmış.
Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Ben bir tırsım. Paspas abla beni bir korkuttun ya.
Aa, ama şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Tamam, maceralar adında aktiviteleri varmış pisicikler.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Delirmemek için bu aktiviteleri yapmak zorundalar galiba.
Biz neden buradaydık? Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik.
Palyaço. Kim lan bu?
Ah, belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var.
Aa, bekle, ne ne neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Eh, ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha, bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Şey, çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Jax! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Ne? Öylesine soru soramaz olabilir.
Jax! Tek...
Bulursan haber et canım. Şey, çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Hii, herkesin odasına giriyor.
Jax! Tek ve en büyük korkum o.
Jax.
Neden yaptın ki bunu?
Adı Jax.
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin.
<laughs> Tam troll ya. Bu ne oğlum, glitch mi lan bu? Palyaço nerede?
Ah, her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Oh! Kaufmo soyutlanmış.
Aa, bu ne?
Ama sorun yok.
Böyle?
Ee, sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman...
Aa.
Şey pekala, belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz. Aa, Kaufmo dinle.
Delirince buna mı dönüşüyorsun? Glitch oluyorsun.
Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık.
P C C. Parazit oluyorsun yani.
Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim.
Aha. Bez bebek, nana ne oluyor?
Şey, Pomni, buradan bizi çıkarman mümkün mü acaba?
Ana. Bez bebek.
Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Bay bay.
Üzgünüm.
Lan insan arkadaşını bırakır mı be? Tam birkaç saatlik de olsa o senin arkadaşın. He, etrafta kafayı yemiş bir parazit var. P C'cik. Önceki hali palyaçoymuş galiba. Bak ona, ona dokunan gidiyor he. Bez bebek gitti. Bunun da eli gitti. E arkadaşını kurtarmazsan tabi.
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Ah, doğru. Hatırlattığın için sağ ol.
Oğlum bunlar komedi lan.
Bu işte pek iyi değiliz sanki.
He, ortalığı karıştırdı, kendi kaçtı.
Ne haber? Millet.
Jax! Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki? Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Hii, yandın sen.
Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Bak bak bak, arkadaşlarını uyaracağına.
İyi bari, birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Neler diyor? Yalan söylüyor.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
Aa! Kendi de atladı. Ne var o kara delikte? Ha, yaramazlar var. <laughs> Efektler çok iyi, animasyonlar falan. Anam.
Ah, bir böcek koleksiyonu.
Timsah mı?
Daha çok yuvası gibi.
Böcek koleksiyonu mu?
Merhaba.
Hii, etrafa bak pisicikler.
Ee, Ragatha?
Dağılmış.
İsmin buydu sanırım, değil mi?
Ben burada buradayım. Ne?
Hey! Dinle. Ben... Ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim.
Aa, hiç sorun değil. Ama şimdi acilen Kane'i bulman gerekiyor.
Abla cin çarpmışa döndün, hiç sorun değil diyorsun ya.
O beni düzeltebilecek tek kişi ve ve Kaufmo'yu.
Aa, anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
Aa, ben de pek emin değilim. Tek seçeneğin etrafı arayıp parmak gibi duruyor.
Aa, peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de. Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle olduğu için gerçekten üzgünüm.
Hı. Ablacım, bez bebekçim, şu haline bir bak, cin çarpmışa dönmüşsün, hala Pomni'nin ilk günkü buradaki haline üzülüyorsun.
Aa, şey, boş ver, sorun değil. Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım.
Sen ne temiz kalpli bir şeymişsin be. Sen bez bebek değil, sen kalp bebeksin be.
Merhaba, Kane. Burada bir sorunumuz var.
Evet, şu an bez bebeği kurtarmak için Caine'i arıyor pisicikler. Kane neredesin? Her şey moderatörü, her şeyi bilen, hiperaktif Kane. Ya benim deyişimle ağız adam. <laughs> Anam. <laughs> Her şeyden bir şey çıkıyor. O ne be? Aa!
Kane?
He. Yakalandın, yakalandın. Kaç, kaç.
Ne tür bir yabancı ırka ait canlı, yüce ve büyük Glowing kraliçesinin yuvasına adım atmaya cüret eder?
Oğlum burası nasıl bir böcek koleksiyonu? Bu bildiğin yaratıklar.
Ha, öyle mi olmuş?
Ne dedi?
Kraliçesine ırka ait can... Ne tür bir yabancı ırka ait canlı, yüce ve büyük Glowing kraliçesinin yuvasına adım atmaya cüret eder?
Ha, öyle mi olmuş?
Çok hızlı buraya geldikleri için.
Yani bilirsin, sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucube yuvamda bana bir soyluya karşılık mı veriyor?
Şey, ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size...
Veriyor, veriyor abi. Öldür onu. Canavar bey.
Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Aa, yardım etsenize salaklar!
<laughs> Zıbıl hala parçalar halinde.
Çok kabasın Zooble. Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Bir dakika, artık sana yardım etmek istemiyorum derken normalde etmiyorsun ki zaten. Aha, taş kağıt yapıyorlar.
Aa, hep kaybediyorum.
Evet.
<laughs> Loser.
Tuttum.
Aldım. Yakaladım.
Lan Kinger!
Elledim.
Eh, ona bir şey olmaz.
Saklan, saklan, saklan.
Gir aynanın içine gir. Dijital zaten burası. Her şey hologram. Hayal et sadece. Kendini aynanın içinde hayal et. Hayal et. Hadi. Yok daha. Fıçıya gir. Fıçı da olur. İçinde güvenyum olacak hali yok ya. Gir içine işte. Ana. Keşke güvenyum olsaymış. Bu ne lan? Ufak kırmızı maymunlar çıktı. Fıçının için, varilin, varilin içine girmek için neyi bekliyorsun acaba? Pomni. Hadi.
Tanrım, Caine'i nerede bulacağım?
Hmm. Aa, exit. Bir dakika, bu halüsinasyon değil mi? Yoksa gerçekten bir çıkışı var mı? Av. Bir an sessiz oldu etraf. Bir çıkış kapısı daha. Evet, bir çıkış kapısı daha. Doğrusu oyununa hoş geldiniz pisicikler. <laughs> Evet, tahmin ettiğim gibi. Evet, bir döngü bu. Sonsuz bir döngü maalesef Pomni'cim. Buradan çıkış yok. Bu da gerçekte... Ya sen de bir dur durul be artık, yeter be.
Sizi aptal renkli kartondan ucubeler! Anlamıyor musunuz buradaki her şey Glowing'lerin olmalı? Ben Glowing'im, siz Glowing'siniz ve Tanrı da Glowing'tir.
Kulağa çok saçma geliyor.
Ba- aynen şu an tavşanla aynı fikirdeyim.
Yine de hala buradasın.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim.
Tavşan hiç korkmuyor yaratıktan ve parazit geldi. Glitch.
Ah, neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım.
Ee, ne? Nasıl? Neden bahsediyorsun sen?
Gitmiş. Beyin, beyin gitmiş. He ne oldu, artistlik yapıyordun, şöyle söyleyeyim böyle kraliçe bir şey bir şey diyordun.
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kaufmo soyutlandı mı?
Yok be, turp gibi.
<laughs> Yok bir top gibi.
Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
<laughs> Aa, çok iyi ya.
Çocuklar, çıkış şurada.
Aha.
Ah.
Yürüyen merdiven.
Hanımlar önden. Dur, niye böyle bir şey dedim ki?
<laughs> Ulan tavşancık. Çok kötü bir karakter ama komik.
Bir saniye, Pomni burada bile değil. Tüm bunlar onun için değil miydi?
Sus biraz, yürüyen merdiveni duyamıyorum.
<laughs> Abi çok garip bir karakter. Sevmeye başladım ben bu J X'i. Ablacım sen de vazgeç artık. Dön geri işte, yok. Yani çıkış mıkış yok buradan. Yazık, eli de glitch olmuş. Soyutlanmaya başlamış yavaş yavaş. Pomni. Aha, delirmeye başladı. Soyutlanacak. Delirme delirme. Aklına mukayyet ol yoksa soyutlanıp gidersin. Aynı palyaço gibi olursun. Glitch olursun. Parazit olursun. Evet şimdi bizimkilerin yanına gidecek kesin. Oo hayır, şeye geldi. Kane'in gelmemizin yasak dediği yere geldi. Araf boşluk. Matrix. Hayır, buraya gelmeyecektin. Burası boşluk. Kane kurtar Kane. O Ben on saati miydi lan?
<laughs> Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun.
Kane. Burada yok. Keyif yapıyorsun sen Kane.
Ne?
Aha.
Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum. Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor.
Akıllı saat mi o?
Tüm sürprizi bozacak.
Ne sürprizi? E koş. Ulan arkadaşların soyutlanmış tarafından yenilmek üzere. Yeni gelen insan Pomni de hiçlik odasına git gitti. Sen burada randevuya çıkmışsın, kahve içiyorsun. Aa, saniyede kurtardı.
Ucuz atlattık.
Kane.
Bayağı ucuz atlattık kral.
Burada neler olmuş böyle?
Bayağı ya yani.
Aa doğru.
<laughs>
Benim halt yemem.
Kane!
Bir de kabul ediyor ya.
Kaufmo bir çeşit Kafmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Kaufmo palyaço yani pisicikler.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Acaba neden? Acaba randevuya çıkıp kahve içtin için olabilir mi?
Hadi anacığım, selametle.
Lan. Sen bütün bunları yapabiliyorken neden orada kahve içiyordun?
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Teşekkür ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Aa, çekiyorum burada.
Aa, pes bebek.
Hop.
Bu ne oğlum? Bu Kane buranın tanrısı mı tövbe haşa?
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte.
Hii. Kandırmış.
Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesi'ni
Kane'in hiçlik odasıyla alakalı bir planı var pisicikler. O planın, o sürprizin bozulmasını istemiyor. O yüzden kimsenin oraya gitmesini istemiyor. İlerleyen bölümlerde Kane orayla alakalı bir şeyler yapacak ve bu Kane ağız adam iyi biri gibi gözükse de buranın yaratıcısı olabilir pisicikler ya da yaratıcısının bir yardımcısı olabilir. Her şeyi düzenleyen, yapan o. Kane bence iyi biri değil gibi geldi bana.
yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz.
Oo, yemek.
Yemekler Bubble'dan.
Kam kam.
Yasal olarak katabileceğim...
Bir dakika, neymiş adı bunun?
Güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Bubble.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
Bubble.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Baloncuk. Bubble.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Yani
Oğlum sürekli bir depresif, sürekli bir üzgün kanka, artık ortama bir adapte ol ya. Ne bu el işi kağıdı gibi garip bir şey lan bu.
teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok.
Teknik olarak hayır.
Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Ama ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitolog oldun sen?
Dijito ne?
E, Pomni şu an buradaki hayatı sorgulamaya başladı. E, yemeği yiyorsun ama doymuyorsun çünkü aç değilsin. Sadece sanal bir zevk alıyormuşsun pisicik. Enteresan. Ulan yoksa biz de gerçek hayatta bir simülasyonda mıyız? Şu an ben dijital bir şeyin içinde miyim şu an? Benim mesela beni programlayan kişi video çeksin diye mi programladı? Pisicik. Şu an bir hayat sorguluyorum.
Oo. Devasa büyük bir dijital sirkin içinde. Aa! Bilgisayarın içindeler. Pisicik. Biz de birileri tarafından kontrol edilen bir bilgisayar tarafından yapılmış bir programın içinde olabilir miyiz? Şu an hayatı sorgulamaya başladım, yemin ederim. Bu çizgi dizi muhteşem bir şey. Kaç milyon izlenmiş? iki yüz bir milyon. Pisicik. Şimdi şöyle bir özet geçelim pisicikler. Tavşan var. Satranç adam var. Konuşan ağız Kane var. Bubble var, bize yemekleri hazırlamıştı. Palyaço var. O soyutlanmış, Grinch'e dönüşmüş. Ee, bir tane anlamadığım bir tane soğukkanlı bir şey var. Hani böyle parçalara ayrılmıştı ya yaramazlar tarafından. Onu hiç anlamadım. Ee, başka kim vardı? Ve son olarak da bir insan geliyor pisicikler. Bu dijital sirke Pomni adı orada konuluyor. Çünkü gerçek adını kimse hiç kimse hatırlamıyor. Buraya geldikten sonra önceki hayatlar hatırlanmıyor, bilinmiyor pisicikler. Burası bir sanal dünya. Burada hapsolmuşlar, kalmışlar. Kane bunların yaratıcısı gibi geldi bana şu anlık. Her şeyi yapan, bilen o, eden o, P S Jack. Ve Kane'in hiçlik odasıyla alakalı çok gizli bir sürprizi varmış. Bence bir sonraki bölüm onunla alakalı olabilir ve aşırı heyecanla merak ediyorum. Sen de hayatı sorguladın mı şu an? Pisicik, bir dijital evrenin içinde olabilme ihtimalini düşündün mü? <laughs> Yok artık. <laughs> Ya, hayır, soyutlanmıyorum. Şu an kafayı yemiyorum. Hayır. Pisicik. Yes, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.